Bu geldiğimiz dönemde tekrar kapanmamak için, tekrar toplumda ciddi kısıtlamalara gitmemek için çok yaygın bir aşılamaya ihtiyaç olduğu artık çok aşikar. Tabii ki aşılamada, yani mevcut olan aşıların belli sürelerde tekrarlanma ihtiyacı doğuyor. Bu zaten grip aşılarında da böyleydi. Bu ihtiyaç doğacaktır. Ama mutlaka tüm toplumun aşılanmasına yönelik birlikte sivil toplum kuruluşlarıyla iktidarın ve yöneticilerin el ele vererek bu süreci aşması gerekmektedir. Çünkü güven kaybolmuştur siyasi iktidara karşı bu salgın yönetimindeki başarısızlıklarından dolayı. Bu nedenle bizim gibi aslında güveni giderek artan sivil toplum kuruluşlarıyla ortak mücadele etmek, yerel yönetimlerle ortak mücadele etmek. Biz bu dönemde belediyeyle böyle bir şeyi başlatacağız ve yaygın bir topluma bu mesajı vermek istiyoruz. Bunun dışında eğitim maalesef çok geride kaldık. Eğitimin her yer açıkken eğitimin kapalı olması çok düşünülemez. Eğitimin açılması için her tür tedbir mutlaka alınmalı. Ayrıca şu anda yoğun bakımlarda aşısızların olduğunu görüyoruz. Bir an önce Sağlık Bakanlığı yoğun bakımdaki ve hastane yatışlarındaki aşılanma oranlarıyla ilgili tabloya ekleme yapmalıdır ve aşıların ne kadar etkili olduğu topluma bir şekilde yansıtılmalıdır. Teşekkürler.